Ben Ayşe Dörtbıyık. Bu videomuzda koligatif özelliklerden bahsedeceğim sizlere. Kışın buz oluşumunu önlemek için yollara tuz eklenmesi ve otomobillerde suyun donmasını önlemek için radyatöre su konulması gibi olaylarda ortak nokta koligatif özelliklerdir. Koligatif özellikler çözünen moleküllerin toplam derişimlerine bağlı olarak değişen özelliklerdir. Koligatif özellikler şunlardır: buhar basıncı alçalması, kaynama noktası yükselmesi, donma noktası alçalması, ozmotik basınç. Buhar basıncı alçalmasıyla başlayalım arkadaşlar. Saf çözücüde bu çözücüden daha az uçucu madde çözündüğünde buhar basıncı düşer. Çözünenin derişimi ile çözeltinin buhar basıncı arasındaki ilişkiyi Raoult yasasına göre, yani ilişkiyi açıklayan Raoult yasasına göre uçucu olmayan sıvı veya katı çözünen çözeltilerin buhar basıncı düşmesi çözünenin mol kesri ile orantılıdır. Bu çözeltilerde çözünenin mol kesri etkisi sıfırdır. Çözeltinin buhar basıncı saf çözücünün buhar basıncı ile çözeltideki çözücünün mol kesri çarpımına eşittir. Eğer çözüneniniz uçucu olmayan sıvı veya katı ise P çözelti çözücünün buhar basıncıyla çözücünün mol kesrinin çarpımına eşittir diyoruz. Çözeltiyi oluşturan bileşenler uçucu sıvılar ise çözeltinin buhar basıncı bileşenlerin kısmi basınçları toplamına eşittir. Evet, P çözelti P çözücü artı P çözünen, eğer her iki maddede sıvı ise, uçucu sıvılarsa P çözelti P çözücü çarpı X çözücü artı P çözünen çarpı X çözünen şeklindedir diyoruz. Pekala, 28. örneğimize baktığımızda 25 santigrat derecede 36 gram su içinde 36 gram şeker çözülmesiyle oluşan çözeltinin buhar basıncı kaç milimetre civadır diye sormuş bize. İfadeleri verdik arkadaşlar. Hemen çözüme geçelim. Biz buradan ne yapacağız? Suyun mol sayısını bulacağız. NH2O mol kesri bulabilmek için aslında. Hatta şöyle yapalım. P çözeltinin buhar basıncı istendiği için arkadaşlar bizden P çözücü artı P çözünen diyelim. Öyle değil mi? Çözünen maddemiz katı olduğu için ne yapacağız? Burada biz çözünenin buhar basıncını dikkate alacağız. Sadece çözücünün buhar basıncını alacağız. Evet, P çözelti eşittir çözücünün buhar basıncı, kısmi buhar basıncı çarpı çözücünün arkadaşlar mol kesri çarpımı. Evet, buradan suyun mol sayısını bulalım. 36 gram suydu, 18 olması sebebiyle 2 mol var. Şekerimiz de NC6H12O6. Neydi? 1 molü 180 gramda 36 bölü 180'den kaç yapıyor arkadaşlar? 1 bölü 5 yani 0,2 mol.
O zaman N toplamımız ne oldu arkadaşlar? 2 artı 0,2'den 2,2 mol diyoruz. Evet, buradan çözeltimizin buhar basıncını hesaplayacak olursak çözücümüzün buhar basıncı neydi? Bize soruda vermişti 24. Çözücümüzün mol kesri, mol kesrini nasıl buluyorduk? O maddenin mol kesrinin toplam mol sayısına oranı, yani 2 bölü 2,2 şeklinde hesaplanacak. O zaman 21,81 milimetre civa çıkacak çözeltimizin buhar basıncı diyoruz arkadaşlar. 29. örneğe baktığımızda T santigrat derecede 0,3 mol hegzan sıvısıyla 0,2 mol heptan sıvısını karıştırması oluşan çözeltinin buhar basıncı kaç milimetre civadır? O zaman şöyle yapıyoruz. T santigrat derecede hegzanın kısmi buhar basıncı 160 milimetre civa. 160 milimetre civa. Heptan ise 90 milimetre civa. Şimdi yola çıkaraktan buradan arkadaşlar bir buhar basıncı yazalım ilk önce. P çözünen, P çözelti eşittir P çözücü çarpı kısmi basınç çarpı X çözücü artı çözünen maddenin kısmi buhar basıncı çarpı çözünen maddenin mol kesri diyelim. O zaman hegzan ve heptan için arkadaşlar bir mol kesri hesaplayalım. Evet, X hegzan için mol kesri. Hegzanın mol sayısı 0,3, toplam mol sayısı 0,3 artı 0,2'den 0,5. O zaman burası ne yapacak arkadaşlar? <coughs> Kaç çıkacak burası bize? 3 bölü 5 yani 0,6. Aynı şeyi heptan için de yapalım. 0,2 bölü 0,5'ten, bu da 4 2 bölü 5'ten 0,4. Hemen hesaplamaya geçelim çözeltimizin buhar basıncı için. Evet. Hegzanla başlayalım. Hegzan 260'tı. 160 çarpı 0,6 artı heptan 2 de 90'dı çarpı 0,4'ten. Burası kaç yapacak arkadaşlar? 960, 96 mı yapacak? 96. Şurası da 36 olacak. O zaman çözeltimizin toplam buhar basıncı 132 milimetre civadır diyeceğiz arkadaşlar. Cep notuna bakacak olursak iyonlarına ayrışarak çözünen katıların iyon mol sayıları toplamı dikkate alınarak mol kesirleri hesaplanır diyor. Hemen soruya bakalım o zaman. 30 santigrat derecede 720 gram suda 117 gram NaCl çözündüğünde oluşan çözeltinin 30 santigrat derecedeki buhar basıncı kaç milimetre civadır diyor. O zaman şöyle diyelim. H2O'nun değeri 18, NaCl'nin değeri 58,5. 30 santigrat derecede arkadaşlar suyun buhar basıncı 28 milimetre civa olarak verilmiş bize. Hemen suyun mol sayısını hesaplayalım. NH2O 720 bölü 18'den arkadaşlar kaç yapacak? 40 mol.
Aynı şekilde sodyum klorür için aynı şeyi yapalım. Sodyum klorür için aynı şeyi yapalım. NaCl eşittir 117 bölü molekül ağırlığı 58,5. O zaman buradan çıkacak olan sonuç 2 mol. Pekala. Sodyum klorür iyonlaşabilen bir madde. Cep notundan yola çıkarak iyonların mol sayıları toplamı dikkate alınacaktır. Sodyum artı klor eksi şeklinde yazdık arkadaşlar. Bu 2 mol ise katsayıları aynı olduğu için 2 mol 2 moldür. Yani toplam iyon sayısı 4 moldür. O zaman en toplamımız ne oldu arkadaşlar? 40 artı 2 artı 2'den 44 mol oldu. O zaman P çözelti eşittir P çözücü. Hani çözünen madde katı olması sebebiyle nedir? Buhar basıncı yoktur diyoruz zaten. X çözücü. P çözücümüz, yani çözücümüzün buhar basıncı 28'di. Çözücümüzün de arkadaşlar mol kesri 40 bölü 44. Buradan sonucumuz çözeltimizin buhar basıncı ne olacak arkadaşlar? 25,45 milimetre civadır diyeceğiz. Kaynama noktası yükselmesi. Bir sıvının buhar basıncının atmosfer basıncına eşit olduğu andaki sıcaklık değeri sıvının kaynama sıcaklığıdır. Evet, saf çözücüye uçucu olmayan çözünen eklendiğinde buhar basıncı düşer, kaynamaya başlama sıcaklığı artar. Kaynama noktası yükselmesi çözeltideki iyon sayısıyla orantılıdır. Bu tür çözeltilerde kaynamaya başlama sıcaklığı delta TK KK çarpı M çarpı tanecik sayısı formülüyle hesaplanır. Delta TK kaynama noktası yükselmesi, M çözeltinin molalitesi, KK dediğimiz molal kaynama noktası yükselmesi sabiti, su için KK değerimiz 0,52, TS ise tanecik sayısı, İyon molekül sayısı şeklinde. Evet. Kaynama noktası yükselmesi çözeltinin kaynama noktasından TK, saf çözünün kaynama noktası da TK0 değerinin çıkarılmasıyla bulunur denilmiş arkadaşlar. Hemen bakalım sorumuz var mı? Sorumuz yok ama bilgilendirme var. Örneğin moleküler bileşik olan şeker, alkol suda çözündüklerinde iyonlaşmadıklarının tanecik sayıları 1'dir. Evet, şeker suya atıldığında moleküler halde çözünüyor. Aynı şekilde alkol de. Dolayısıyla ortama verdikleri tanecik sayısı 1. İyonik bileşikler suda çözündüklerinde iyonlarına ayrışır. O zaman NaCl katısı Na artı klor eksi, evet, birer tanecik, birer birerden iki tane taneciği var. Alüminyum nitrat, 1 alüminyum, 3 de nitrat olmak üzere 4 tanecik. Kalsiyum bromür, bir tane kalsiyumdan 2 tane bromdan olması sebebiyle 3 tane tanecik içermekte diyoruz.
Evet. Bir atmosfer dış basınçta saf su 100 santigrat derecede kaynıyor. Evet, saf suyun kaynama noktası, kaynama eğrisi. Tuzlu su ise 100 santigrat derecenin üzerinde kaynamaya başlar. Kaynama noktasındaki yükselme miktarı çözünen madde miktarıyla doğru orantılıdır. İşte çözeltinin şurada kaynamaya başlıyor. Kaynamaya başladığı sıcaklık 100 artı A. Çözelti doygun hale geldiğinde kaynama noktası sabit kalıyor. Ama şurada kırıklıkta kaynama noktası artmakta. Saf suda tuz, şeker gibi uçucu olmayan maddeler eklenip çözüldüğünde buhar basıncı düşer. Düşen buhar basıncının tekrar atmosfer basıncına eşitlenmesi daha yüksek sıcaklıkta gerçekleşir. Bu durumda sıvının kaynama noktası artmış olur diyoruz arkadaşlar. Mesela 100 santigrat derecede saf suyun ve tuzlu suyun kaynama buhar basınçları eşittir. Kaynama noktaları farklıdır ama aynı ortamda oldukları için iç basınç dış basınca eşittir ve kaynama gerçekleşmiştir şeklinde yorumluyoruz. Pekala. Bir atmosfer basınç altında 500 gram suda 180 gram C6H12 katısı çözündüğünde oluşan çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı hesaplayın demiş. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Buradan molarite hesaplamam lazım. Mol hesaplamam lazım. Şekerin C6H12O6'nın molekül ağırlığı 180 gram bölü moldür. Hemen buradan hesaplama yapalım. Evet, molalite hesaplayacağım. N bölü kilogram su olacak. N'imizi hesaplayalım. 180 bölü 180'den 1 mol şeker var ortamda. 1 mol şeker. Şeker de moleküler halde çözündüğü için tanecik sayısı nedir arkadaşlar? 1'dir diyoruz. 500 gram suyumuz var. Bunu kilograma çevirmem lazım. 0,5 kilogram. O zaman molaliteyi hesaplayalım. Nedir? 1 bölü 0,5'ten molalitemiz 2 molal arkadaşlar. Evet. Sonrasında kaynamaya başlama sıcaklığı hesaplayın dediği için ne yapacağız? KK değerimiz de belli. 0,52 santigrat derece bölü molal. Buradan ne anlıyoruz? 1 molal madde aslında kaynama noktasını 0,52 santigrat derece artırıyor diyoruz. Pekala. İşlemi devam edelim. Delta TK, KK çarpı M çarpı tanecik sayısı demiştik arkadaşlar. Evet, KK'mızın değeri belli. 0,52. Molalitemiz belli. 2. Tanecik sayımız şeker olması sebebiyle 1 arkadaşlar. O zaman kaynama noktası farkı 1,04 santigrat derecedir. Çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı dediği için arkadaşlar soruda ne yapacağız? Saf su olsaydı 100 santigrat derecede kaynayacaktı. Çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı ise ne olacak? 100 santigrat derece vardı. Artı 1,04'ten kaynama başlama sıcaklığımız 101,04 santigrat derece olarak hesaplanacak. Donma noktası alçalması.
Kışın buzlanmayı önlemek için yollara tuz dökülmesi, arabalarda antifriz kullanılmasının nedeni donma noktasını düşürmektir. Saf bir sıvının içerisinde uçucu olsun ya da uçucu olmasın herhangi bir madde çözündüğünde oluşan çözelti saf sıvıya göre daha düşük sıcaklıkta donmaya başlar. Bir atmosfer basınç altında saf su 0 santigrat derece donar ve donma süresince sıcaklık sabit kalır. Sulu çözelti saf çözücüden daha düşük sıcaklıklarda donmaya başlar. Donma süresince doymamış çözeltinin sıcaklığı düşer, doymuş hale geldiğinde sıcaklık sabit kalır. Bundan bahsediyor zaten bize şuralardan. Doymamış çözelti boyunca devam ediyor. Çözelti doymuş hale geldiğinde ise donma noktası sabit kalır demek istiyor. Çözeltilerdeki donma noktası alçalması dt, KD çarpı M çarpı tanecik sayısı formülüyle hesaplanır. Delta T'de donma noktası alçalması KD 1,86 santigrat derece bölü molal. Su için molal donma noktası alçalması sabiti. Pekala. Cep notuna baktığımızda donma noktası delta T'de çözeltinin donma noktasından TD saf çözünün donma noktası değerinin çıkarılmasıyla da bulunur demişler bize. Peki 32. örneğe baktığımızda arkadaşlar bir atmosfer basınç altında 500 gram suda pardon 1000 gram suda 170 gram sodyum nitratın tamamen çözülmesiyle oluşan çözeltinin donmaya başlama sıcaklığını hesaplayın demiş. Pekala. Sodyum nitrat için molekül ağırlığı 85 gram bölü mol. KD değerimiz ise nedir arkadaşlar? 1,86 santigrat derece bölü molalitedir diyoruz. Evet, sodyum nitrat için ne yaparız? Tanecik sayısı hesaplarız. Tanecik sayımız nedir arkadaşlar? 2. Sodyum nitratın mol sayısı ne kadardı? 85 gramda bir molekül kütlesi 170 gram. O zaman 2 mol sodyum nitrat var ortamda. 1000 gram su denilmesi sebebiyle arkadaşlar bu da bizim için 1 kilogram su demektir. Molaliteyi hesapladığımız zaman 2 mol 1 kilogram suda, o zaman molalite değerimiz 2 molaldir diyoruz. Peki delta T'de KD çarpı M çarpı tanecik sayısı formülünden hesaplanacak donma noktasındaki alçalma değeri. KD'mizin değeri 1,86, molalitemiz 2, tanecik sayımız 2. O zaman donma noktası alçalması arkadaşlar 7,44 santigrat derece olarak hesaplanmakta. Delta TD yani TD ise saf suyun donma noktası sıfırdır. Ne kadar düşürdüğünü bulmamız sebebiyle 0,0'dan 7,44 çıkardığımızda da donma noktası aslında eksi 7,44 santigrat derecedir deriz. Pekala. Pekiştirme sorularına baktığımızda evet, aşağıdaki maddelerden hazırlanan çözeltilerin molal derişimleri eşittir. Buna göre aynı ortamdaki bu çözeltilerin kaynamaya başlama sıcaklıkları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi bunların derişimleri eşitse bu 1 molal olsun. Bu da 1 molal.
Bu da 1 molal. Ne yapacağız? Ortama verdikleri iyon sayısına bakacağız. Burada kalsiyum nitrat, 2 nitrattan bir tane de kalsiyumdan olmak üzere 3 molal tanecik var. 3 molal tanecik. Şeker suya atıldığında, yani çözelti oluştururken ortama verdiği tanecik sayısı 1 olması sebebiyle 1 molal taneciğe sahip. NaF ise sodyum florür 1 molalken 2 tane tanecik verdiği için demek ki ortamda 2 molal taneciği var. Şimdi kaynamaya başlama sıcaklıkları suyun içerisinde çözünen madde miktarı arttıkça kaynama sıcaklıkları da artacaktır. O zaman buradan biz en çok çözünen hangisi ise, hangi çözelti ise onun kaynama sıcaklığı daha fazladır diyeceğiz. 1, 3, 2 olacak. Yani cevabımız arkadaşlar buradan B seçeneği. Evet. 0,1 molar potasyum nitrat çözeltisinin donmaya başladığı sıcaklık eksi 2x santigrat derecedir. Şimdi potasyum nitrata bakalım. Ortama verdiği tanecik sayısı nedir arkadaşlar? 2'dir. Bir potasyum bir de nitrat olmak üzere. Kendisi 0,1 molal ise tanecik sayısı 2 ise ortama verdiği tanecik miktarı 0,2 molal. Donmaya başladığı sıcaklıkta bunun eksi 2x santigrat dereceymiş arkadaşlar. Şimdi buna göre aynı ortamda 0,2 molal kalsiyum nitrat. Kalsiyum nitrata bakalım. Ortama verdiği tanecik sayısı ne kadar? 2 nitrattan bir de kalsiyumdan 3 tane. Kendisi 0,2 molal ise tanecik sayısı 3 ise arkadaşlar ne olacaktır? 0,6 molal ortamda tanecik bulunacaktır. Orantı yapacağım. 0,2 molalken eksi 2 santigrat, eksi 2x santigrat derecede donuyorsa 0,6 molal madde olduğunda kaç x santigrat derecede donar diyeceğiz. Buradan da sonuç bu 3 katına çıkıyor. O zaman burası da 3 katına çıkmalı. Eksi 6x santigrat derecede donmaya başlar diyeceğiz arkadaşlar. Deniz seviyesinde X, Y, Z çözeltilerin kaynama sıcaklıkları tablodaki gibidir. Diğer bir sorumuz. X, Y, Z maddeleri verilmiş. Kaynama noktası 101, 103, 104. X çözeltisi 0,1 molar neymiş? Sodyum nitrat çözeltisiymiş arkadaşlar. O zaman 0,1 molar sodyum nitrat çözeltisi ise ne kadar artırmış diyeceğiz. Bakacağız. Sodyum nitrata bakalım. Evet, ortama vereceği tanecik sayısı nedir arkadaşlar? 2. O zaman molaritesi 0,2 molardır. Normalde su 100 santigrat derecede kaynar. 0,2 molar madde sıcaklığı ne kadar artmış? 1 santigrat derece. Ne yapacağız dolayısıyla? Y ve Z maddeleri için buradan orantı kuracağım. Y maddesi için konuşalım arkadaşlar. Y maddesi çözündüğü zaman kaynama noktası 3 santigrat derece artmakta. O zaman 1 santigrat derece artarken 0,2 molar madde varsa 3 santigrat derece artabilmesi için 0,6 molar maddeye sahip olmam lazım. Y maddesi için ortama verdiği miktar 0,6 molar olmalı. Z için de hemen yapalım arkadaşlar bunu. Kaynama noktası ne kadarmış?
farkı 4 santigrat derece. O zaman yine diyorum 1'e 0,2 ise 4 santigrat derece artırabilmem için 0,8 molar madde olması gerekiyor ortamda. Şimdi ben seçeneklere tek tek bakacağım. Y için ne olmalıydı? Ortamdaki toplam iyon miktarı 0,6 molar. Buraya baktığımda 0,6 çarpı 2'den 1,2. A seçeneği değil. 0,6 molar şeker olabilir. Evet, bu kalsın. Yalnız Z'ye bakalım hemen. Alüminyum klorür 3, bir de burada 4, 0,8'e çarptığımızda 3,2 molar maddesi var. O zaman B seçeneği de gitti arkadaşlar. C'ye baktığımızda 0,2 4 tane iyon var. O zaman 0,8 molar olacak ortama vermiş olduğu iyon. Ama bizde Y için 0,6 molar olması lazım. Gitti. 0,2 molar magnezyum florür, 1 magnezyum 2 de flordan 3, 0,2 çarpı 3'ten 0,6 molar var. Y'yi sağladı. Z'ye bakalım. 0,8 olması gerekiyor Z'nin de. Sodyum 1, nitrat 2, 0,4 çarpı 2'den 0,8 molar madde vardır diyoruz. O zaman cevabımız Denizli'dir diyoruz arkadaşlar. Evet, diğer bir koligatif özellik ozmotik basınç. Yarı geçirgen zar yardımıyla çözücü moleküllerinin derişimi az olan çözeltiden derişimi fazla olan çözeltiye geçmesi olayına ozmoz deniyor. Hücre zarından su geçişi ozmoz olayına örnek verilebilir. Ozmotik basınç çözeltinin derişimine bağlı olan özelliklerden biridir. Yarı geçirgen zarın her iki tarafındaki çözeltinin derişim farkı arttıkça ozmotik basınç artar. Derişimler eşit ise ozmoz gerçekleşmiyor. Dolayısıyla seyreltik şeker çözeltisi, derişik şeker çözeltisi ne yapıyor arkadaşlar? Seyreltik çözeltiden derişik çözeltiye su geçişi meydana gelmekte. Evet, belli bir süre sonra eşit derişimli şeker çözeltisi meydana geliyor. Dolayısıyla ozmoz olayı da ne yapacaktır? Duracaktır. Sıvı yüksekliğinin oluşturduğu basınca ozmotik basınç deniyor. Ozmotik basınç çözücü moleküllerin akışını durduran basınç olarak da tanımlanır. Evet. Ağaç gövdesinden dallara ve yapraklara suyun taşınması ozmotik basınçla sağlanır. Hemen örneğimize bakalım. %5 NaCl, %10 NaCl birinci kapta, %5 NaCl, %25 NaCl, %20 NaCl, %30 NaCl. Aynı sıcaklıkta yarı geçirgen zarla ayrılmış kaplardaki sıvıların ozmotik basınçlarını küçükten büyüğe doğru sıralayın. Bölmelerdeki derişim farkı arttıkça ozmotik basınç artar. Seyreltik çözeltiden derişik çözelti tarafından çözücü moleküllerinin geçmemesi için çözeltiye uygulanması gereken basınca ozmotik basıncı denir. Derişim farkı birincisinde arkadaşlar %5 birinci kapta, ikincisinde %20, üçüncüsünde ise %10. O zaman ozmotik basınç ilişkisi küçükten büyüğe doğru sıralandığında 2'de en küçüktür, sonra 3, sonra da 1 olmalıdır diyoruz.
Ters ozmoz, derişik çözeltideki su moleküllerinin yarı geçirgen zar yardımıyla seyreltik çözeltiye geçirme işlemine ters ozmoz denir. Suyun arıtılması yöntemlerinden biri ters ozmozdur. Deniz suyunu içme suyuna dönüştürmek için kullanılır. Bu işlemde derişik çözeltiye basınç uygulanarak su molekülleri yarı geçirgen zardan geçer fakat su kirleticiler içeri giremez. Ters ozmozda kullanılan yarı geçirgen zar su moleküllerinin geçmesine izin verir ancak organik maddelerin, çözülmüş tuzların, bakterilerin çoğunun geçmesini engeller.